Clash Quest'in nasıl yükleneceğine bakacağız. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Buradan sıfırlamaya hiç gerek yok. Bakın. Clash Quest diye yazıyoruz. Bakın yüklü yazıyor bende. Aslında bakın şurada V P N yazıyoruz. W ile Google'dan da yazabilir, Google'dan da yapabilirsiniz. Google'dan Clash Quest yazarak ya bulabilirsiniz. Ya da Chrome, ne, ne varsa bulun. Tamam. Tamam, Quest diye yap, yazdım. Şimdi buna tıklıyoruz. Bizi Play Store'a yönlendiriyor. Play Store'dan şey yapacağız şimdi. Hı, Bunu siz yükleyebilirsiniz. Ben de yüklü. Oynayalım beraber bir. Oynayalım. Siz de öğrenmiş olursunuz. Bunun videoların bunları birkaç kişi de yapıyor. Ama bi-, biz farklısını yapalım dedik, dedik. Şimdi bak ben ilerledim sıfırımız. Arkadaşlar kanalımın şeyinde birazcık yükseltebilirsek yükseltelim. Abonesini yükseltebilirsek yükseltelim. Yükseltemezsek arkadaşlar bin abone olursa bir sürprizim var. Arkadaşlar şimdi ben öylesine bir oyun oynuyorum. Videomuz bu kadardı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yukarı oraya basmıyorsun.